Ellere düş, hadi dillere düş, hadi git de yabancı gönüllere düş.
Şu pasa bakar mısın? Sanat eseri. Sanat eseri. Kusursuz.
Bunun altına bir klasik müzik koyacaksın.
Futbolu Tabii.
Yani oturup izleyeceksin.
Bak,
Güneş bana bir baba der misin?
Baba.
Baba mu?
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman karmış.
What are your favorite songs?
You know the one I'll never fall in love again until I
Oh no, oh no, oh no, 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 no.
Wow.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna.
Şu telefon tutuşunu erkekler acaba nasıl yapıyor? Bakın mesela ben şöyle tırnağımı şarj deliğine sokuyorum. Sonrasında bir dengeliyorum. Sonra oluyor. Ama erkeklerin tırnağı da yok. Ve <laughs> yani erkekler de çok dengede duruyor. Ben de böyle sallanıyor.
Tanto buscar el modo, algún día se me va a dar. Desde abajo como varios me ha tocado batallar. Aunque la vida no es fácil, yo nunca me echo para atrás. Pero poquito a poquito miro el billete llegar.
Tutamıyorum ya. İstedim. Maça geldim. Ya egzajere ediyorum biraz. Tutamıyorum. Kenara geldim. Oturuyorum lan durmuyor. Çocuk bezi bağlasam yandan akıyor. Paçalarımdan aşağı akıyor. Nasıl oynarım ya?
Ulan! Bu sirki başınıza yıkacağım.
Hayat bana göre değil, evlilikler bana göre değil. Yani birine bir ömrü harcamak tamam çok güzel bir şey. Hayatını birine adaman ama ben yapamıyorum. Ben yalnızlığa çok alışmışım. Bak vallahi çok alışmışım.
Loneliness has followed me my whole life, everywhere. Bars and cars, sidewalks, stores, everywhere. There's no escape. And God's a lonely man.
Mır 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 mır. Ne konuşuyorsun orada kendi kendine anlamıyorum ki. Bok var buraya da bu kadar uzun masa alıyorsunuz. Tuzluğa uzanmaya atla gidiyoruz.
5 years ago, I lost 30,000 men in the blink of an eye. And the world just fucking watched.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Bayrak kaldırıldı. Start verildi ve koşu başladı. Toplu bir çıkış oldu diyebiliriz. 3 numaralı Ayrton liderliği almaya çalışıyor. Mortadella, Just Eagle, dışta ise Sefir Bey var.
Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al, silahını al.
Ben sigara dumanının altında yana yana
Yo, slick, blow.
It's driving me out of my mind. That's why it's hard for me to find. Can't get it out of my head.
Dışarı hava almaya çıkayım dedim. Karşılaştığım manzaraya bakın Allah aşkına. Bak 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 bak. Oruç oruç insanın karşısında. Aa, bir de şekil yapıyor. Bak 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 Allah aşkına.
Çok seviyorum. Çok iyi. Bir kere tabii ki de kokusu kötü olsa da çok güzel avantajları var. Ben çok seviyorum.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben.
Anladın mı? Hani hayatı yok. O öfkeli. Hayatı öfkeli. Kız arkadaşı yok. Parası yok. Ümidi yok.